Nisan'ın geçmişiyle bağlantı kurması sonucu birçok detay net olmasa da gördüğü objelerle etkileşime girerek hayatının silinen noktalarını geri getirmeye çalışıyor. Özellikle aynı köpeğin oluşu Dinçer ile bir bağlantı işaret ettiğinden dolayı Dinçer'in gerçekte kim ve onunla ne gibi bir bağ olduğunu öğrenmeye çalışacağı sahneler olacak. Bu sebepten ötürü Dinçer'e yakın olmak zorunda olduğunu bildiğinden ötürü şimdilik Eşref ile aralarındaki ilişki sonlanmış gibi gözükse de aslında her şeyin başlangıcı olacak. Bu süreçte özellikle Çiğdem'in de Nisan'ı köşeye sıkıştırdığını ve muhbir olduğunu Eşref'e söylememesi için de Eşref ile Dinçer arasındaki seçimin Dinçer'den yana kullanarak bir taşla iki kuş vurmuş oldu. Elbette Eşref de Nisan'ın neden böyle davrandığını ve gerçeklerin ortaya çıkmasıyla tekrardan aralarındaki ilişkinin kaldığı yerden devam edecek. Özellikle Nisan'ın geçmişte neler olduğunu öğrenmesiyle birlikte rüya olduğunu da anlaşılacağı ve böylece Eşref ile aralarındaki ilişkinin bir üst levele atlayacağını düşünüyorum. İyice köşeye sıkışan Çiğdem ise son çare olarak annesine pusu kurdurtturarak ölümüne sebep oldu. Savcının öleceğini sizlere üç bölüm öncesinden bahsetmiştim. Çiğdem kendini aklamaya başaracak ve kendisiyle uğraşan bir savcı olmadığından ötürü daha rahat hareket edecek. Özellikle bu işi Kadir'le birlikte yapmaları da artık Çiğdem ile Kadir'in gerçekten bir ortak olduklarını bizlere gösteriyor. Çiğdem her ne kadar problemlerinden kurtulmuş gibi gözükse de yaptığı bu işin pişmanlığını yaşayacak ve işler daha kötü bir noktaya gidecek gibi gözüküyor. Savcının ölümünün araştırılacağını ve Çiğdem amirin Çiğdem'den şüpheleneceğini de altını çizmemiz gerekiyor. Kısacası Çiğdem şimdikinden daha zor zamanlar geçirecek. Ayrıca Eşref'e yaptığı tekliften sonra Eşref hainin kim olduğunu öğrenmek için Çiğdem'le bir buluşma yaşadı. Fakat bu buluşmada merak etmeyin, Eşref'le Çiğdem birlikte olmayacak. Herkesin merakla beklediği bir mevzunun daha açığa çıkacağını önümüzdeki bölümde göreceğiz. Bildiğiniz gibi neredeyse her bölüm Hıdır'ın bir oğlu olduğundan fakat bu oğlunun kim olduğunu bilmediğinden bahsediyorduk. Bizi izleyen dostlar bu konuyu da günler öncesinden ele aldığımızı biliyor olsalar da yeni izleyen arkadaşlar için kısaca bir özet geçelim. Bu bölümde de net bir şekilde gördük ki Hıdır oğlu kim çıkarsa çıksın Eşref'i karşısına almak yerine onun mutlu olmasını isteyen birisi olacak. Fakat senarist bizlere bu konuda ters köşe yapacak ve Hıdır'ın oğlunun aslında Kadir olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Hatta bu durum açıklığa kavuştuğunda Hıdır'ın Kadir ile Eşref arasındaki husumetin bitmesi için elinden geleni yapacağını düşünüyorum. Kadir'in sevgisiz büyüdüğünü ve bu sebepten ötürü böyle davrandığını da unutmamamız gerekiyor. Bir babası olduğunu öğrendiğinde değişebileceğini düşünüyorum. Fakat Hıdır Eşref'i daha çok sevdiği için Kadir ile Eşref arasındaki husumet bu durumdan ötürü daha da çok alevlenebilir, izleyip göreceğiz. Yapılan baskından Hıdır'ın sinyal vermesiyle Faruk ve Müslüm son anda kurtulacaklar. Fakat bu durum Kadir'in mal üretmeye başladığının ve piyasaya sürdüğünün de anlaşılmasına neden olacak. Bu işleri araştırmak için kolları sıvayan Müslüm ve Faruk malı kimin, nerede ve nasıl ürettiğini araştıracaklar. Buldukları bilgiler onları Harun'a götürürken Ayten ve Faruk arasında tekrardan bir etkileşim başlayacak. Yaşanan olayların ardından Harun'un kim olduğunu ve Ayten'in neler olduğunu öğrenecek olan Faruk ile Harun arasında büyük bir savaş başlayacak. Fakat yaşanacak olaylar herkes şok edecek, beklenmedik olaylar yaşanacak.
Önümüzdeki bölümde Eşref pek iç açıcı haberler almayacak. Bildiğiniz gibi Eşref gizli bir düşmanın olduğunu ve onu köşeye sıkıştırdığını düşünmüş ve bir depo patlamasında öldüğünü düşünmüştü. Bu depo patlamasında ölenlerin kimlik bilgilerinin açıklandığını öğrenen Eşref bu işi çözmesi için Gürdal'ı görevlendirmişti. Önümüzdeki bölümde ölenlerin arasında Eşref ile uzaktan veya yakından bağlantılı kimse olmadığını öğrenecek olan Eşref bu işin peşine düşecek ve bu gizli düşmanın kim olduğunu öğrenmeye çalışacağı sahneler olacak. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.